Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, 12-18 Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, evet bu hafta Venüs Boğa burcunda ilerliyor. Kariyer evinizde güçlü bir Venüs var. Siz de bunun etkilerinden yararlanabilirsiniz. Şans getiren Venüs'ün Boğa burcundaki seyri şu dönemde size daha fazla başarı imkanı verebilir ve kariyerinizde parlama imkanı verebilir. İkizler burcunda ilerleyen Güneş ve Merkür 11. evinizde. Dolayısıyla yeni projeler, hedefler, planlar, programlar, özellikle sosyal konular hareketli bir süreç içerisinde. Arkadaşlarınız ve onlarla ilgili kavramlar, ekip çalışmaları yine gündeminizde olacak ki bu haftada Merkür-Jüpiter üçgeni bazı yeni tanışma fırsatları size getirebilir. Yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Girdiğiniz ortamlarda arkadaşlarınızdan veya yeni tanıştığınız kişilerden yeni fikirler alabilirsiniz. Yeni önerilerle karşılaşabilirsiniz. Hafta ortasından itibaren, Perşembeden itibaren Ay Balık burcuna geçiş yapacak. Ayın Balık burcuna geçişi biraz daha finansal konularda kaygı verebilir size. Çünkü Güneş-Satürn karşıtlığı, Merkür-Satürn karşıtlığı da hafta ortasından itibaren etkinleşiyor. Harcamalar artabilir. Harcamaların artmasıyla beraber finansal konularda bazı endişeler hissedebilirsiniz. Ya da sosyal yaşamınız veya çocuklarınızla ilgili bazı sorumluluklar öne çıkabilir. Planlamalar yapmanız gerekebilir. Daha ciddi adımlar atmanız ve bunlar için bazı organizasyonlar yapmanız gerekebilir. Örneğin çocuğunuzun eğitimi, onun okuluyla ilgili bazı ödemeler ya da kayıt gibi işlemler. Yani bu anlamda bu tür konular gündemde olabilir. Bunlar sizi biraz yorabilir ya da biraz stres altında bırakabilir ama hafta sonundan itibaren etkiler rahatlayacak. Özellikle cumartesi akşamından itibaren Ay Koç burcuna geçiyor. Bu size daha rahat, daha huzurlu enerjiler verecektir. Pazar günü ise hareketli bir gün. Sosyal hayatta, dış dünyada çok fazla zaman geçirebilirsiniz. Gezmek için, seyahat etmek için, kültürel amaçlı veya manevi amaçlı bazı böyle geziler yapmak için de pazar gününü değerlendirebilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.